Merhabalar arkadaşlar. Bir önceki videomuzda Hofmann voltametresinden bahsetmiştik ve suyu elektroliz etmiştik. Hidrojenleri, oksijenleri elde ettik. Hatta deneysel anlamda baktık. Şimdi ise buna dair sorularla karşılaşıyoruz. Diyor ki bize Hofmann voltametresi ile bir miktar su elektroliz edildiğinde katotta 60 santimetre küp hidrojen gazı toplanmaktadır. Hemen bakalım o zaman. Suyumuzu elektroliz ediyoruz. Ne oluyor buradan? Oksijen gazı açığa çıkıyor. Artı 2H artı iyonları oluşuyor. 2 tane elektron veriyor. Bizim anotta gerçekleşen tepkimemiz budur. Katotta gerçekleşen tepkimemiz ise şuradaki 2H artılar üzerinden yürüyor. 2 elektronu alır ve H2 gazını oluşturur. Ve biz buradan net tepkimemizi yazacak olursak eğer, girenlerde ve ürünlerde aynı olan maddeler birbirlerini götürüyorlardı. O zaman şuradaki 2H artılar ve elektronlar birbirlerini götürmüş olacaklar. Ve H2O 1 bölü 2 O2 artı H2 gazı şeklinde açığa çıkacaktır. Yani ne oluyor burada? V litre oksijen gazı çıkıyorsa yarıma bir oranı var çünkü. 2V litre hidrojen gazının oluşacağını söyleriz. Hidrojen gazının 60 santimetre küp oluştuğunu bildiğimize göre bizim V dediğimiz değer 30 santimetre küpmüş. Yani 30 santimetre küp oksijen gazının toplandığını ifade ederiz. Hemen devam ettik bir diğer soruyla yine aynı şekilde anotta ve katotta toplam bu sefer 240 santimetre küp gaz toplanmaktadır diyor. Artık burada en son net tepkimeyi yazıyorum.
Neydi? H2 gazı artı 1 bölü 2 O2 gazı toplanıyor. Demiştik ki buradan V litre toplanıyorsa buradan 2V litre toplanmalı. Yani toplamda biz 3V litre gaz elde ederiz. Ve bizim 3V litremiz 240 santimetre küp olduğuna göre V litremiz 80 santimetre küptür. Öyleyse artık bizim nerede toplanıyor? Oksijen anotta toplanıyor. Öyleyse biz anotta 80 santimetre küp oksijen gazının toplandığını ifade ederken katotta 2V kadar yani 160 santimetre küp hidrojen gazının toplandığını ifade ederiz. Şimdi bir önceki soruda yazdığımız şu anot ve katot denklemlerini tekrar tekrar yazmadım. Sadece net tepkime üzerinden soruyu çözdüm. İsterseniz ilk başlangıçtaki tepkimeleri de yazabilirsiniz. Hemen bir diğer sorumuza baktık. Yine Hofmann voltametresi ile bir miktar su elektroliz ediliyor. Bu sefer söylenilen farklı 0,4 mol elektron geçtiği söyleniyor tepkimede. Şimdi o zaman artık burada tepkimeleri yazmam gerekiyor. Net tepkime sadece yeterli değil. Ne olacak? Anotta 1 bölü 2 O2 oluşacak. Oksijen gazı elementel halde anotta tepkimeye çıkacak. Daha sonra 2H artılar oluşacak ve 2 elektronu sistem verecek. Katot tepkimesinde ise 2H artılar elektronları alır ve H2 gazı halinde toplanacaktır. Evet, şimdi diyor ki bize, yazı rengimizi değiştirelim. Devreden 0,4 mol elektron geçtiği ifade ediliyor ve toplamda normal koşullarda ki katotunda toplanan gazın normal koşullardaki hacmini soruyor. Şimdi 2'ye 1 oran olduğuna göre 0,4'e de 0,2 mol hidrojen gazı toplandığını söyleriz. 0,2 molümüz normal koşullardaki hacmini bulacağım. 1 molü normal koşullarda 22,4 litre hacim kapladığına göre 0,2 mol gazım normal koşullarda kaç litre hacim kaplar diyeceğiz. Buradan da 4,48 litre hacim kapladığını görüyoruz. Evet, katotta toplanan hidrojen gazı 4,48 litre hacim kaplıyor. Evet gençler, haftaya artık en son korozyondan bahsedeceğiz ve elektrokimya kısmını noktalamış olacağız. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.